Ünlü teknik direktör Mustafa Denizli, eski eşi Evin Elçi'ye ait mal varlıklarının evlilikleri sırasında edinildiği gerekçesiyle kendisine iadesi için dava açtı. Denizli, eski eşinin Bodrum'daki yazlık eve, lüks araca ve bankadaki paralara da tedbir konulmasını istedi.
Hayatıma devam edip bir nefes alabilirim dediğim noktada hala buna izin vermiyor.
İsyanı eski eşi ünlü teknik direktör Mustafa Denizli'ye. Çünkü dava açtı, mal varlıklarına tedbir koydurdu.
Benim olan eve ve arabaya göz dikti.
Evin Elçi Mustafa Denizli ile 2010 yılında evlendi. Ancak evlilikleri birkaç yıl sonra çatırdamaya başladı.
Hep sustum. Mustafa'nın da bir şekilde insafa geleceğini düşündüm.
Çift boşanmaya karar verdi.
Ünlü teknik direktör Mustafa Denizli eski eşi Evin Elçi ile boşanma süreçleri sancılı geçti.
Mağduriyet ve kabus bitecek derken Mustafa'nın uzatmalarıyla boşanma 7 senede tamamlanabildi.
Mustafa Denizli bu süreçte tedbir nafakasını da ödemedi.
Nafaka 3500 lirayla başladı. Şu anda 12.500 lira. Bu nafakayı bile icra yoluyla almak zorunda kaldım.
Mustafa Denizli şimdi de eski eşine ait mal varlıklarına evlilikleri sürecinde edinildiği gerekçesiyle kendine iade edilmesi için dava açtı.
Bana vereceği 12.500 nafakaya mı, evime mi, arabama mı ihtiyacı var?
Mahkeme elçinin üçüncü kişilere devrinin önlenmesi için ev ve arabasına tedbir koydu. Ulaştığımız Mustafa Denizli ise bu konuyla gündeme gelmek istemediğini, hukuki sürecin devam ettiğini söyledi.